Kaldıracağım, sıkıntı yok.
Yani Snapchat olmasaydı nasıl vuracaktın acaba? Havaya baksana. Vurdum, orospu çocuğu geliyor. Geliyor, o orospu çocuğu gelecek bak, havaya bak.
Baktım da yok ya.
Bizim bu üçüncü işe yarar mı?
Bilmiyorum. Most Wanted bize geliyor. Önümde adam var, tam dibinde.
Geliyorum, bir dakika bekle. Geldim.
Most Wanted da bana geliyor.
Tamam.
Dibimdeki çok low. Most Wanted Doz'dan rushlıyor. Ben nasıl vuramadım o herifi ya? Neyi vardı acaba?
Vurmuşsun lan, bir tane mermi attım yere düştü amına.
Öyle de. Benim indirmem lazım onu.
Üç tane armor var burada.
Şunun yakındakilere vuralım.
Tamam. Burada da armor var. Bu yarraktan bir şey olmaz. Buna güvenerek bir sikim yok. Şu bounty alıp geliyorum ben.
Tamam.
Geldi. Eli geldi. Solumda bir yerde eli var.
Biliyorum da. Siktir et eli ya. Gel şunları oynayalım.
Adam paraşütle iniyor. Şu bizim buraya inecek galiba.
Bakıyorum ona. Paraşütü açarsa öldür. Ama açımda değil şu an. İki tane yedi de.
Tamam, gene öldü amına. Bounty'ye mi gidelim?
Ona gidelim. Ondan sonra bounty oynuyoruz.
Sağdaki merdivenden çıkacağım ben.
Tamam. Ben de soldan çıkıyorum. Sağda da adam var. Ha, havada gördüm.
Gördüm.
Şu.
Bu adam alt katta.
Emin misin?
Alt katta aynen.
Geldim.
Diğeri de alt katta. Diğerine gel, diğerine gel. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Geliyorum.
Arabanın arkasında. Gördüm. Altta o da, o da altta.
Kaçıyor.
Koştu, şu binaya girdi. Şu binaya girdi. Hala alt katta, hala alt katta.
Geliyorum.
Alt katta en sol.
Çatıyı izliyorum ben. Çatıya çıkamaz. Sen de orası.
Kanka imkanı yok. Ok işareti altta zaten.
Kaçıyor mu? Ha. Araba geldi.
Kanka armor kutusu var, atayım mı?
Gerek yok şu an için. Benim full. Ama yoksa kendine çek, sıkıntı yok.
İki tane var bende. Sıkıntı yok, bekle. Kime sıkıyor? Tamam, bizi bounty'yi de vurdular. Var mı bounty? Şunu alsana ama.
Geldim.
Bu yara kalmasın bak, bu yara kalmasın. Al, alma. Am Ne yurdunu spy attı bir de.
Are you dumbass or something?
Amına soktum bunu müptezel pezevenge ya.
Bakmaya gidiyorum. Şuradan şey çekelim ya, loadout. Konuşuyor mu bu salak? Mix, mix sesi şey var.
Ben, ben de kapalı kanka ben. Kapatıyorum ya. Tilt oluyorum sonra. Küfür ediyorlar bana vurdunca. Yetmiyor amına. İyi yarramın kafası para attı amına.
Ya buraya niye çıkmazsın ki ya? <laughs> Bizim çekmemize loadout geldi ama.
Şans işte ama.
Şurada üç kişi var. Döndüm arkaya.
Şunu vurabiliyor mu? Şunu vurabiliyor mu? Bir tanesi düştü amına. Nerede üç kişi var? Hangisine gidiyoruz?
Aa, oradakilermiş ya.
İşaretini
Şu, nereden düşürdüler onları?
şeyden düşürdü kanka. Nerede o çatı? Şu çatıdan düşürdü. Oraya bak, roket geldi oraya. Atamını salık. Ananı sikeyim. Stadyumun orada adam var. Üç tane.
Gö- şura.
Kanka bak şura var.
Burası bir.
Bura var. Bura var. Kiliseye yakın oyna. Kiliseye yakın oyna. Kiliseye yakın.
Geliyorum. Kiliseye yakın oynattın ama safe burası değil.
Tam biliyorum. Şimdi bize koşacaklar, hepsini vuracağız, öyle gideceğiz Efe. Bak kilis şeyde adam var.
İkinci katına çıkıyorum.
Şurada adam var.
Tamam. Burası.
Vur oraya, vur oraya.
Tamam.
Nereye vuruyorsun?
Bir tane benzinlik var, bir tane sol taraf var. Benzinlik piklemiyor. Gaz ilerlemeye... Aha.
Sık sık o mavi şeyden mermi geçiyor.
Geçiyor, kaçtı.
Armorunu kırıldım onu.
Mermi benim bayağı az kaldı. Soldaki ne alemde?
Mermi az mı kaldı? Ne kadar mı kaldı?
otuz altı.
Atıyorum sana. Neredesin sen?
İkinci kat.
Sol dibi atacağım şimdi. Tamam gidelim artık ya. Sikim yapamadık amına koyayım.
Ben anlamadım, adama sıkıyorum sıkıyorum sanki işlemiyor amına koyayım. Bunlar sağa gidecek ya. Şuradan gidecekler. Orada, oraya doğru gidiyor.
Arkadaki adama ne oldu?
Burası mı? O da muhtemelen gitmiş.
Yok, stadyum stadyum. Stadyumda üç kişi var.
Ha, onları hiç bilmiyorum. Abi maç bitti.
Gelmiş olabilirler.
Bir kilim var. İnanılmaz.
Ben çaldım çoğunu ya senden. Bir kilim var ama. Çoğu senin düşürdüklerin kili bendekiler. Yok abi. Millet yok ortada ama. <sighs> Yarrağımın armorum yok amına koyayım.
Nerede bunlar ya? Gaz da ilerlemiyor ki amına.
Sonra aa o yeni indi ama galiba. Emin değilim ama.
Çatıdan da atlamış olabilir.
Kanka şöyle geldi ama. İşaretlemiyorum ki gökyüzüne. Aa çattan atladı.
Yeni atladı.
Bir tane daha atladı oraya. İki kişi oldu orada. Üç oldu. Duruyor artık.
Üçler.
Rushlamayacağım kanka. Buradan oynayacağım. Sakin ol.
Tamam, ben de şu yeşilin çatısına çıkmaya çalışıyorum. Bir saniye. Yeni düşürüp almadım. Bir daha düşük.
Tamam, hiçbiri benim yanımda değil yani. Öyle mi?
Bir tanesi önünde olabilir belki. Emin olamamakla birlikte. Gaz ilerliyor.
Ha gördüm. Burada son Tamam öldüler.
Enemy vehicle!
Mermim bitti ama benim.
Mermi bitti. Burada öldürdüğün adam var mı? Bende gaz maskesi de yok ya amına koyayım.
Şurada ölü iki kişi ama yakınında ölü yok.
Going here.
Onları alıp çıkamam kanka. Gazda ölürüm.
Okey, siktir et o zaman.
Helikopter düşmüştü. Onun da tadı.
Evet.
Yakındı bir de. yüz on metre falan vardı. Senin baktığın yöne doğru.
I need A R ammo.
Ha kanka.
Şey yap kanka. Üzerine taba bas. Üzerine gel.
No, not armor plate.
Orta tuşuna bas. Orta tuşuna bas kanka.
I need mid-caliber.
Ya.
Atmadı mı? Al al.
A R'yi işaretliyorum. Bana ilk armor attı.
Şunu da al. Şunu al. Şunu da al. Tamam. yetmiş.
Sonra S M G mermisi arkamızda A T V.
Arka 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 arka. C dört.
Adamın armorunu kırdım. Tam düşüreceğim.
Kanka al onu, bana biraz ağrı at ama. Hiç yok bende.
Al.
yetmiş iki tane. Tamam ben gel.
Ya.
Binecek miyiz A T V? Onu niye almadın lan?
Binmedim. Bekledim yanında bayağı bir binmedim. Geçiyorum direkt ya.
Geç bakalım. Arka vuracakmış gibi ama sanki.
Yusuf atsana videoyu.
Şöyle bir bakayım ben geliyorum.
Almadım oğlum videoyu.
Bize nasıl para yok ben onu da anlamış değilim ama.
Ne almadım?
Ananı sikeyim, S M G mermi kalmamış benim. Neyse. Var mı sende S M G?
S M G var.
Sen kullanıyor musun S M G?
yüz elli var.
Kanka duymadım ki.
Small caliber here.
<laughs> Sakin ol kanka.
We're split up. Regroup in the safe zone.
Amına koyayım ya. Bu bir eksikti amına koyayım.
M dördün at. Aha.
Target here! Target here!
Sıkma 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 sıkma.
Target here!
Bizi gördü bakıyor. Gördü bizi ya.
Tamam. Yakına geleceğim, koruyacağım seni. Gelirsin.
Kırık.
Kolay çıktı.
Düşürdü beni, dikkat et.
Hadi gidelim.
Keşke gelmeseydim, ben sana geliyordum.
Kanka hemen atıyor ya. Hemen atıyor.
Armor'un var mı?
Yere yatıp basacağım. Var mı info?
Kanka atlıyorsun.
Yok. İçeride de.
Solunu kesiyorum.
Nerede?
İçeride olduğunu emin misin?
Dışarı çıktı.
Kanka şimdi
Bir tanesi dışarı çıktı. Daha var mı bilmiyorum.
Benim önümde şu an.
Getting a charge.
Trophy koymuş. Lan mermi geçmiyor mu ya?
Geçmiyor.
Ayıp oğlum kanka.
Şey, e, bidonun arkasında yeşil bir şey var.
Tamam bir saniye.
Su bariyer bir şey gibi. Benim lootumun orada şu an. Tam benim lootumun orada. S M G'si var yakında.
Enemy soldier incoming.
Tam onu ona bak.
Para çıkmıyor ki.
Hiç sıkıntı yok. Oyna.
Seçil kimde var?
Ee, armor var kanka arkadaki loot'ta.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Bende. Benim lootumda. Armor kutusu vardı solda, dikkat et.
Azeri kanka o ya şey. Konuşuyor. Kavga ediyor.
Parayı nereden çıkarabiliriz?
<clears throat> Dikkatli ol.
Çıkaramayız. Harika.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Bak.
Orada adam mı gördüm ben?
Geldi mi?
Vallahi ben dikkat etmedim kanka.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Aynen.
Go in here. Disregard my last. S M G up for grabs.
Kanka beni de heyecanlandırdı.
Nereye bakıyorsun, nereye işaretliyor oyuna bak.
Ya. Kanka hatırlıyor musun? Ben ilk geldiğimiz zamanlar dinliyordum. Ha,
Heading this way.
evet. At işte.
Sniper aldı bakıyor.
Vay be. <laughs>
Target here. Target here. Target here.
Biz iki göremedik kanka. Ha, tamam gördüm. Salak, salak olur salak ama.
Oynuyor ya manyağa bak bu. Sesi geliyor duyuyor musun?
Abi bu çocuk beş kill nasıl aldı acaba? Solda, solda.
Heading this way.
Hı.
Be advised, enemy team is tracking your location.
Gelecek, gaz geliyor. Gaz geliyor ona. Ona gaz geliyor.
Godoy.
İçeridekinin kili geldi mi? Aa, adam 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 solunda. Hemen solunda, hemen solunda. Aynen orada. Sağında şimdi. Yakın, çok yakın.
U A V overhead.
Bana sıkma bakma.
Atma armor kutusunu yere. Orada gördüm. Ormanda.
Final deployment is loading up. Finish the fight. Gas is inbound. Marking new safe zone.
<laughs> Niye bizi açıkta?
Enemy loadout drop on the way.
You're not dead yet, Hannah.
Allah'ım ya Rabbim, inşallah ölürüz ya. Allah'ım ne olur ölürüz ya. Beyinsiz herif ya.
Mermi kutusunu lan. Armor kutusu var kanka. Mermi al lan.
U A V de var. U A V nerede? Neyse.
Mermi al senin keşke.
Vendor, rearm and resupply.
O salağı işaretleseydin o alsaydın lan. Adam vardı kanka. Beni kaldıracaksın da oynama.
Heading this way.
Copy your mark. Never mind. Cancel that. Never mind. Cancel that. Gas is moving.
Yani bizimki gaza girip ölecek amına. Aa, tam önünde bir yerde kanka.
We're losing ground. Let's move. You're not dead yet, Hannah.
Oğlum incecik sesim var lan benim. Godoş, godoş, godoş.
Bağırma, siktirtme ben.
Burak bu yarrak kafası önden gitsin.
Target here. I see one. I see one. Me here. I see one. Me here. I see one. Me here.
Bir tane bile tutturamaz mı insan ya? Bir tane vuracaksın amına. Zor olmamalı. Hayır gaz sana. Sana bakıyor sniper.
Hey, I'm moving this way.
Right side man, right side.
Nerede lan bunlar?
İzliyorum bizim adamı böyle. Bizim adam yukarıya bakıyor senin.
Harbiden.
Ha sağ üstte yavaş yavaş iniyor bak. Ben bu adamdan gördüm. Vurdu ona bir tane armor'a gitti onun. Salak bu ya. Bana sniper verenin aklını sikeyim. Düşürdü.
Heading this way. Ah, ignore that.
This way. Never mind.
I see one.
Soldaki kurt. Abi bak şuna. Scope aç. Bak şuna.
Moving over here.
Abi ne yapıyor bu ya? Salak bu çocuk ya. Sağ üstünde sniper sıkıyor. Öndekini düşürdü bir tane. Ramo tam üç yüz otuz dört yönünde bir adam var. Sol. Yukarıdaki kaldı. Her sene
Ne? Lütfen kaldır beni ya.
Bomba atıyor kanka. Bizdeki gördü, armorunu kırdı onu.
Nerede?
Tam baktı yönü.
Bu adam neymiş böyle amına koyayım?
otuz saniye gaz gelecek, safe de yukarıda.
Hang on, I got, I got.
Hatta geliyormuş gaz amına. Sağdan başka hiçbir şekilde gidemezsiniz. En, en, sadece sağ var.
Mermim yok.
I need mid caliber.
Atıyor. Atıyor mu? Atmıyor. Attı attı attı. Rama attı, geri dön. Safe yer değiştiriyor. Safe yer değiştiriyor. Bekleyin onlar geçsin.
See one.
Süper.
Sağır biriyle iletişim kurmak. Gerçi sağır mıydı?
Sana yemin ediyorum var ya.
Sağır evet.
Soldaki üç kişi o kadar misledi ki amına koyayım.
Ben de mi istedim ya sol üçlüyü?
Oğlum bu adam sniper'la bakıyor. Duran adamı vuramıyor. Sıkıntı o. Duran adam lan, duran adam. Adam durmuş.